Ve dün akşam İstanbul Avcılar'da yaşanan dehşet anlarında sıra. İki metrobüsün kafa kafaya çarpışması sonrası ortalık savaş alanına döndü. Dört aracın da karıştığı zincirleme kaza sonrası yaşananlar korkunçtu. doksan dokuz kişi hastanelik oldu ve Büyükşehir Belediyesi ile Başkan Ekrem İmamoğlu'na tepki yağdı. Öte yandan adım adım gelen kazanın görüntüleri de ortaya çıktı. Bakın İstanbulluların ölümden döndüğü o kaza nasıl olmuş?
İnsanlar yerlerde yatıyor, yerlerde.
Herkes İmamoğlu istifa diyor.
Ben çok kötü olmuşum. Ambulans çağırın bana.
Kafa kafaya güm diye bir ses çıktı zaten. O bomba gibi bir ses.
Savaş alanına dönmüş ya.
O anlara tanıklık edenler yaşadığı dehşeti işte böyle anlattı. Yerde yaralı yatanlar, yardım bekleyenler, araç içinde sıkışanlar ve canavliyle bir an önce kaçmaya çalışanlar. Yaşananların her saniyesi korkunçtu.
Orada yaralı var bak solda.
Kıyamet kopmuş gibiydi.
Akşam on sekiz otuz sıralarıydı. Küçükçekmece yönüne giden bir metrobüsle Avcılar yönüne gelen metrobüs tam bu noktada kafa kafaya çarpıştı. O sırada metrobüsler tıklım tıklım yolcu doluydu ve çığlıklar havada uçuştu.
Oo, oo, arka taraf çok kötü. Allah yarabbim. Allah'ım ah ah ah.
Zincirleme kazaya tam dört metrobüs karıştı. O feci kazanın ardından Şükrü Bey metrobüs durağına gelen iki metrobüs daha kaza yapan metrobüslere çarptı ve böylece kaza yapan metrobüs sayısı dörde çıkmış oldu.
Metrobüs yolu burası, burası da E beş.
Eyvah eyvah eyvah. Metrobüs kafa kafaya girdi.
O anlara şahit olanlar hemen metrobüs durağına koştu. Bir yandan da ambulansa, itfaiyeye haber verildi. Herkes dört bir koldan yaralı yolculara yardım için harekete geçti.
Eyvah, o şoför oradan nasıl çıktı, o şoför kabine?
Arabanın ters istikamette gittiğini gördüm. Daha bir şey hatırlamıyorum.
Aslında korkunç kaza adım adım gelmişti. Facia yaşanmadan birkaç saniye önce kayda geçen görüntüler her şeyi anlatıyordu.
Ben çok kötü olmuşum. Ambulans çağırın bana.
Kazada doksan dokuz kişi hastanelik oldu. seksen sekiz kişi taburcu oldu ama üç kişinin durumu ağır.
Zaten koşarak herkes çığlık atarak kapıyı kırıp çıktık dışarıya.
Kafa kafaya çarpışmışlar. İnşallah kimsede bir şey yok.
Ay kadın.
on iki hasta getirildi. Ee, bu hastalardan bir tanesinin durumu kritik.
Şoförün bacakları sıkışmıştı ya, onu çıkarttık zaten.
Ay sıkışmış kadın orada kanlar içinde.
Olaydan sonra trafik sıkıştı ve olay yerine pek çok ambulans sevk edildi. Hatta yolda kalanlara, başka metrobüste olanlara yardım için İstanbul'un pek çok bölgesinden belediyeler otobüs sevk etti ve trafiğin sıkışması böylece engellenmeye çalışıldı.
Arkadaşlar Beylikdüzü'ne kadar ücretsiz servis aracı gidiyor.
Saatlerce metrobüs durağında bekleyen yolcular da Büyükşehir Belediyesi ve Başkan Ekrem İmamoğlu'na tepkiliydi.
Duyuyor musun? İmamoğlu istifa diyor.
Büyükşehir Belediyesi bunun otobüsleri mi kontrol etmiyor, toplu taşımaların düzenli servisleri mi yapılmıyor bilemiyoruz.
Tüm bunlar yaşanırken İmamoğlu'nun konsere gittiği ortaya çıktı. Sinirler gerildi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu da tepkisini bu sözlerle dile getirdi.
Yanlış giden bazı şeylerin İstanbul'da olduğunun habercisiydi bu kazalar. Eksikler belli, yapılmayanlar belli.